Hanımefendiler, saygıdeğer İstanbullular. İstanbul'umuzun kurtuluşunun yüz birinci yılını coşkuyla kutluyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Kurtuluş Savaşımızın aziz kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyoruz. altı Ekim İstanbul'umuzun kurtuluşu kutlu olsun. Ve şimdi kutlama törenimizde bizlerle birlikte olan değerli yöneticilerimizi alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Günaydın geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyelerimiz Berker Esen ve Cem Aydın geliyor. Ardahan Belediye Başkanımız Faruk Demir geliyor. Bakırköy Belediye Başkanımız Ayşegül Ovalıoğlu geliyor. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık Başkanımız geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Kadın Kolları İl Başkanımız Hatice Selli Dursun geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Beşiktaş İlçe Başkanımız Alican Şen geliyor. Ev sahibimiz Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat geliyor. Ve hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, şimdi huzurlarınıza İstanbul'un muhafızı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu geliyor. Saygıdeğer İstanbullular, şimdi hep birlikte ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal etmiş aziz silah arkadaşları ve şehitlerimiz için önce saygı duruşu, ardından coşkuyla İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kıymetli protokol üyelerini kendilerine ayrılmış olan protokol alanına davet ediyoruz.
Nasılsınız Beşiktaş? Harika görünüyorsunuz. Bu güzel akşamda sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum sevgili İstanbullular. Bu şehrin eşsiz ve güzel insanları, Atatürk ve Cumhuriyet sevdalıları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'umuzun kurtuluş yıl dönümü kutlu olsun. Biz sevgili hemşehrilerim bu şehrin her güzel anını birlikte kutlayacağız. Her güzel anını bu memleketin birlikte yaşayacağız. Tekrar tekrar anacağız, kutlayacağız ve iyi anlayacağız. Anlarsak o zaman bu şehrin de bu memleketin de kıymetini daha iyi biliriz. İşte tam da bu anlamda bize bu şehri, bu ülkeyi emanet edenlerin ruhları şad olsun. İstanbul tarihin akıştı, akışını değiştiren bir şehirdir. İstanbul dünya güzeli, dünya başkenti. Bütün dünyaya buradan gösterdiğiniz en güzel duygu, en güzel ses bütün dünyada yankılanır. İşte Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettiğinde Orta Çağ'ın sonu gelmiştir. İşte bin dokuz yüz yirmi üçte bu aziz millet, burada olan sizlerin, özellikle sevgili gençler, her birinizin dedesi, ninesi, atası Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ayağa kalkıp işgalcileri İstanbul'dan evlerine gönderdi. Nasıl oldu? Geldikleri gibi gittiler. Geldikleri gibi gittiler. İşte sevgili hemşehrilerim, bu büyük zaferde dünyada yeni bir dönemi başlatmıştır. Milletçe bağımsızlığımıza, onurumuza sahip çıktık ve işgalcilere hadlerini bildirdik. İşgal birlikleri İstanbul'dan bayrağımızı, ay yıldızlı bayrağımızı selamlayarak ayrıldılar. O günden sonra ne oldu biliyor musunuz? Dünyanın her yerinde işgalcilere karşı, emperyalizme karşı mücadele eden masum ve mazlum milletler bağımsızlık yolunda çok güçlü adımlar atmaya başladı. Saltanatlar yıkıldı. Rejimler değişti. Yerine cumhuriyetler kuruldu. İşte sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, kurtuluş mücadelemiz Bandırma gemisinin yola çıkışıyla İstanbul'dan başlamıştı. Tam da bu sahilden kuruluş mücadelemizin ateşini de İstanbul'un işgalcilerden temizlenmesi yaktı. Sevgili dostlarım, kıymetli hemşerilerim, bugün altı Ekim, yani yirmi dokuz Ekim'e yirmi üç gün kala İstanbul'da o işgal kuvvetlerini gönderdikten sonra yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. İstanbul'un kurtuluşundan sadece yirmi üç gün sonra hep birlikte o milletimizin gücüyle Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Cumhuriyeti ilan ettik. O tarihte nice devletler saltanatla yönetiliyordu. Pek çoğu yabancı güçlerin kontrolü altındaydı. Biz bu millet, bağımsızlığı kendi ruhunda hisseden bu millet Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Nasıl bir cumhuriyet? Tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Sevgili hemşehrilerim, bakın bu duygu önemli. Tam bağımsızlık vurgusu çok önemlidir, bunu unutmayın. Tam bağımsızlık duygusu milletimizi yücelten bir duygudur. Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta tam bağımsızlık bizim bugün üzerimize aldığımız vazifenin temel ruhudur diyor.
Bugün her birimizin, hepimizin vazifesi de tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak ve onu yüceltmektir. Sevgili hemşerilerim, peki tam bağımsızlık deyince neyi anlayacağız? Bunun cevabını bize yine ışığımız, rehberimiz Mustafa Kemal Atatürk veriyor. Ve ne diyor biliyor musunuz? Tam bağımsızlık siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel ve benzeri her hususta tam bağımsızlık ve tam serbestlik demektir. İşte bu saydıklarımın herhangi birinde bağımsızlıktan mahrumiyet, millet ve memleketin gerçek manasıyla bugün bağımsızlığından mahrumiyeti demektir. İşte sevgili hemşerilerim, sadece tam bağımsızlık lafı lafta değil, Atatürk'ün de işaret ettiği gibi tüm hususlarda tam bağımsızlık demektir. Ne yapacağız? Hep birlikte bu anlayışa sahip çıkacağız. Hiçbir alanda tam bağımsızlıktan asla taviz vermeyeceğiz. Biz tam bağımsızlığın değerini bildiğimiz için kimsenin bağımsızlığına da göz dikmeyen bir milletiz. İşte bu şekilde dünya barışı ancak eşit ve özgür vatandaşların iradesinde yükselen, birbirinin bağımsızlığına göz dikmeyen, saygı duyan devletler arasında mümkün olabilir. Çok ulu bir söz. Yüzyıllar geçse eskimeyecek. Atatürk'ün ne dediği? Yurtta barış, dünyada barış dediği o sözünün anlamı tam da budur. Savaş mecbur kalmadıkça cinayettir. Ama yurtta barış, dünyada barış bütün milletlerin vazgeçilmez ilkesi olmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanda tam bağımsız olabilmesinin güvencesi çok asil bir söz. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür vatandaşlardır. Yani kimler biliyor musunuz? Sizlersiniz. Özellikle sevgili çocuklar, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, İstanbullular, kendinize güvenin, gücünüzü bilin, Kararlarınızı hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle alın. Bakınız, fikri hür, vicdanı hür nesiller yaratıcı insanlardır. Ülkesini, milletini geliştiren insanlardır. Sizler hiç kimseye, hiçbir fikre, hiçbir inanca körü körüne itaat etmeyen insanlarsınız. Hep aklınızla, hep vicdanınızla hareket edin. Adalet duygunuzla hareket edin. Cumhuriyetten ve demokrasiden, laiklikten ve özellikle hukukun üstünlüğünden asla vazgeçmeyin. Asla vazgeçmeyin. Sevgili hemşehrilerim, çünkü bunlar sizi bu ülkenin tek ve gerçek sahibi yapan değerlerdir. Bakın, her biriniz, her yurttaşımız, her gencimiz, her kızımız, her oğlumuz, her evladımız bu memleketin her metrekaresine eşit hissedarlarsınız. Sizler bu ülkenin onun için gerçek sahibisiniz. O nedenle cumhuriyet ve demokrasi, laiklik ve hukukun üstünlüğü aynı zamanda işte tam bağımsızlığımızın da vazgeçilmez güvencesidir. Ülkemiz bağımsız ve güçlü olsun diye, milletimiz özgür ve mutlu yaşasın diye çok büyük bedeller ödendi. Çok büyük acılar ödendi. Bugün de bedeller dönem dönem milletimize ödetilmek isteniyor. Bugün de kendilerini milletin üzerinde görenler var. Milletin iradesini beğenmedikleri ve yok saymak istedikleri için kuralları, kurumları hiçe sayanlar var. Şair ne güzel söylemiş, öyle değil mi? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Sizler buna müsaade etmeyin, etmeyeceksiniz. Sizler, sizler bizim milletimizin evlatları, bu davranışta bulunanlara da, onlara da doğru yolu siz göstereceksiniz. Sizler göstereceksiniz. Nasıl? Aklınızla, vicdanınızla, ahlakınızla, vatanseverliğinizle doğru yolu göstereceksiniz.
Sonucunu beğenmedikleri için milletin iradesini yok sayamayacaklarını eninde sonunda anlayacaklar. Hoşgörünüzle, güler yüzünüzle doğru yolu göstereceksiniz. Siyasetin demokrasi ve hukuk kuralları içerisinde centilmence, mertçe yapılması için gereken bir yarış olduğunu onlara sizler ne yapacaksınız? Tek tek öğreteceksiniz, öğreteceksiniz. Hep birlikte bunu başaracağız. Milletimizin cumhuriyete ve demokrasiye sonsuza kadar sahip çıkacağını çok iyi biliyorum. Çünkü ara arkamızda bunun sayısız örnekleriyle dolu bir tarih var. Çok anlamlı, çok derin bir tarih var. O tarihte rol üstlenen herkesi saygıyla, minnetle anıyorum. Millete olan inancını bir an bile kaybetmeyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onunla birlikte çıktığı yolda imkansızı başaran, bize bağımsızlığımızı, cumhuriyetimizi armağan eden aziz milletimizin tüm evlatlarını, tüm şehit ve gazilerimizi minnetle, sevgiyle, saygıyla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Bugün, bugün İstanbul'umuzun kurtuluşunun yüz birinci yıl dönümü. Sevgili İstanbullular, Kurtuluş Günü kutlu olsun. Daima özgür ol İstanbul. Daima mutlu ol İstanbul. İstanbullular mutlu ve huzurlu olacak. Evet, çarşı isyan ediyor, haklı. Kadınlara ve çocuklara dokunamayacak hiç kimse. İstanbulluların huzurunu hiç kimse bozamayacak. Hep birlikte, hep birlikte İstanbul'un muhafızı olmaya hazır mıyız? Demokrasinin muhafızı olmaya hazır mıyız? Kadına şiddete karşı bir olmaya hazır mıyız? Harikasınız İstanbul muhafızları. Hepinizi çok seviyorum. İyi eğlenceler. Kurtuluş gününüz kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Tüm dileklerine İstanbullular olarak yürekten katılıyoruz. Sevgili İstanbullular, şimdi Dünyanın en güzel şehri, güzeller güzeli İstanbul'umuzun kurtuluşunu sevgili İstanbullularla birlikte bir müzik şöleniyle kutlamaya hazırız. Değerli sanatçımızı ve ekibinin sahnedeki son hazırlıklarını tamamlamasını bekliyoruz. Birkaç dakika içerisinde Melek Mosso konseriyle harika bir müzik şöleni yaşayacağız. Bir kez daha İstanbul'un kurtuluşu kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.